Yağ cısır cısır duymanız gerekiyor damladığını.
Keep my hands on myself.
Herkese merhaba, ben Şef Cem Ceylan. Bugün size Büyük Simitçi'nin etleri ve şefinin barbeküleriyle iyi et mangalda nasıl yapılır onu anlatacağım. Hadi gelin birlikte ateşi yakalım.
Since nineteen sixty-six.
Pirzolamız süt kuzusu. Bu kadar iyi pirzolayı en son ne zaman yediğimi hatırlamıyorum.
Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's
Ateşimizin mesafesini istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Etlerimizin mühürleme işlemi yapılıyor şu anda. Eti kurutmadan zamanında ateşten almanız gerekiyor. on saniye sonra ya da on saniye önce demeyin, et yanar ya da çiğ kalırsa. Şimdi pirzolalarımızı alıyoruz. Çok iyi pişmiş, lezzetli olmaz, kuru olur. Böyle hafif sulu, kuzunun kokusunu ben buradan alıyorum. Adanalarımız pişirirken sık sık çevirmeniz gerekiyor. Yoksa şişten ayrılır ve kömürün üzerine düşer.
Like it's nineteen eighty-six.
Şefinin en sevdiğim bir özelliğini şimdi size gösteriyorum. Dinlendirmeye alabilirsiniz. Etlerimizi misafirlerimizin sıcak tüketmesi için beklemeye aldık. Çok acıktık. Etlerimizi şimdi tadıyoruz.
Stop flipping for my enemies. We could.